Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hira ile birlikte hastaneye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün sizlere üzücü bir haberle geldik. Neden dersiniz Kübra?
Çünkü ben hasta oldum.
Hastalandı. Şimdi hastaneye gidiyoruz ve tahlillerini alacağız. Bakalım Kübra'ya ne olmuş <laughs> arkadaşlar? Hadi bakalım kızlar. Şimdi Kübra'nın tahlillerini almaya geldik.
Aa, cami gözüküyor harbi.
Evet. Çocuk acildeyiz. Bakalım Kübra'nın tahlilleri nasıl çıktı? Merak ediyor musun Kübra?
Ben merak ediyorum.
Evet.
Kötü mü iyi mi?
Kötü mü iyi?
Böyle kötüyse şurup verecek.
Şurup mu verecekler, hap mı verecekler bakalım.
Belli değil.
Çocuk acildeyiz.
Ben pasta içiyorum he.
Hadi bakalım sonuçlarımızı alalım. Bizim de içimiz rahat etsin. Kübra nasıl olmuş? Nesi varmış?
Hadi bakalım ben şuradan gidiyorum.
Geldik bakalım hastaneye, Kübra'nın tahlilleri nasıl çıkacak diye merak ediyoruz. Bakalım şimdi durum nedir? Evet, içeri giriyoruz şimdi. Hadi bakalım içeri girelim. Sonuç sırasına girdik. Sonuçlarımızı alacağız. 66. sıradayız. Bakalım 66. sırada ne var?
Ne var?
<laughs> Değil mi?